Eksi kutup ve artı kutup birbirine çarptığı anda bunun kaçınılmaz sonucu olarak şimşekler çakar. Gözlerini semaya kaldırıp baktığın bulutlar var ya, onları biz aşıladık.
Merhaba. Ay hiç adetim değil tabii. Dolar konuşacağız da dur şu Alper Şentürk'ü bir tokatlayacağım ya. Yayından önce bakıyorum da yorumlara kim ne yazıyor, ne yapıyor falan diye. Yayın sırasında da bakmaya çalışıyorum. Yorumlarınıza yer vermeye çalışıyorum. Önemli bu Alper Şentürk işte yazıp duruyor. Bu da diyor bilmem ne fon alıyor falan. Kim fonlarsa ona döner diyor. Sen bir siktir git demek istiyorum bu Alper Şentürk'e işte. Ya tabii çoluk çocuk ciddiye almamak lazım da böyle bir ukala ukala yazıyor. Bu Nevşin diyor öyle diyor böyle. Kardeşim sen yayıncılığın y'sini bilmezken sen altında bezine doldururken ben bu işi yapıyordum. Sen ne anlatıyorsun ya? Hıyara bak. Hıyara bak. Memlekette hıyar çok arkadaşlar ama tabii hıyar olma hakkı da var. Yani hıyarlık yapabilirsin Alper ama işte böyle artist artist bilmediğin konularda konuşmayacaksın kardeşim. Çünkü hayat adamı bozar. Yeri gelir seni böyle bozar. Anladın mı? Onun için artistlik yaparken iki kere düşüneceksin. Siktir git demek istiyorum bu Alper Şentürk. Hıyara bak. Sen kimsin ya?
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibi.